Merhaba Dünya Gezgini T Y B ailesi. Bugün sizlerle, tarih boyunca birçok medeniyete ev sahipliği yapmış, zengin kültürel mirasıyla büyüleyen Afyon'a doğru bir yolculuğa çıkıyoruz. Anadolu toprakları, tarih boyunca birçok medeniyete beşiklik etmiş, her karışında farklı kültürlerin izlerini barındırmıştır. Bu kadim toprakların en özel köşelerinden biri de şüphesiz Afyonkarahisar'dır. Bereketli ovaları, heybetli dağları ve şifalı sularıyla bilinen Afyonkarahisar, aynı zamanda köklü bir tarihe de sahiptir. Adını, dillere destan lezzetiyle ünlü haşhaşından ve ihtişamlı kalesinden alan bu şehir, tarih boyunca önemli bir kavşak noktası olmuştur. Frigler, Romalılar, Bizanslılar, Selçuklular ve Osmanlılar gibi birçok medeniyetin izlerini taşıyan Afyonkarahisar, bugün bile bu zengin mirasını gururla sergilemektedir. Şehrin her köşesinde karşınıza çıkabilecek tarihi yapılar, antik kentler, camiler ve müzeler sizi geçmişe doğru unutulmaz bir yolculuğa çıkaracaktır. Afyonkarahisar, sadece tarihi zenginlikleriyle değil, aynı zamanda termal kaynaklarıyla da ünlüdür. Şehrin dört bir yanına dağılmış olan kaplıcalar, yüzyıllardır şifa arayanların uğrak noktası olmuştur. Hem bedeninizi hem de ruhunuzu dinlendirebileceğiniz bu kaplıcalar, Afyonkarahisar'ı ziyaretiniz için bir başka keyifli sebep sunmaktadır. Bu kadim şehrin misafirperver insanları, lezzetli yöresel yemekleri ve doğal güzellikleri de unutulmamalıdır. Afyonkarahisar, her mevsim ayrı bir güzelliğe bürünür. İlkbahar aylarında yeşilin her tonunu görebileceğiniz yaylalar, yazın sıcağından bunalıp serinlemek için ideal mekanlardır. Sonbaharda ise şehrin etrafını saran ağaçlar, kırmızı ve sarının en güzel tonlarına bürünerek görsel bir şölen sunar. Kışın ise karla kaplı Afyon Kalesi, kartpostalları aratmayacak manzaralar oluşturur. Afyonkarahisar, tarihi ve doğal güzelliklerinin yanı sıra, el sanatları ve yöresel ürünleriyle de dikkat çekmektedir. Gökyüzüne uzanan tarih, Afyon Kalesi. Afyonkarahisar denince akla ilk gelen simgelerden biri şüphesiz heybetli Afyon Kalesi'dir. Şehrin tam kalbinde, volkanik bir tepe üzerine kurulu olan kale, iki yüz yirmi altı metre yüksekliğiyle adeta gökyüzüne meydan okumaktadır. Tarihi Menörici bin üç yüz ellili yıllara kadar uzanan Afyon Kalesi, Hititler döneminden bu yana stratejik önemini korumuş ve birçok medeniyete ev sahipliği yapmıştır. Frigler, Romalılar, Bizanslılar, Selçuklular ve Osmanlılar gibi birçok medeniyetin hakimiyetine giren kale, her dönemde önemli bir savunma noktası olmuştur.
Kaleden şehrin ve çevresinin panoramik manzarasını izlemek mümkündür. Günümüzde Afyon Kalesi, restore edilerek ziyarete açılmıştır. Kaleye çıkarken dar ve tarihi sokaklardan geçmek, sizi adeta zamanda yolculuğa çıkaracaktır. Kalenin zirvesine ulaştığınızda ise nefes kesen manzara karşısında büyülenmemek elde değildir. Afyonkarahisar'ın evleri, sokakları, camileri ve çevresindeki yeşil alanlar ayaklarınızın altında uzanırken, tarihin ve doğanın mükemmel uyumuna şahitlik edeceksiniz. Afyon Kalesi, sadece görkemli yapısıyla değil, aynı zamanda içinde barındırdığı efsanelerle de dikkat çekmektedir. Rivayete göre, kaleye adını veren Afyon kelimesi, kalenin surlarında yetişen ve uyku veren özel bir bitkiden gelmektedir. Bir diğer efsaneye göre ise, kaleyi fethetmek isteyen bir kral, askerlerine kalenin surlarına tırmanmaları için halatlar yaptırmıştır. Ancak bu halatlar sürekli kopmuş ve kralın ordusu kaleyi ele geçirememiştir. Sonunda kral, bir bilgeye danışmış ve bilge, halatların insan saçından örülmesi gerektiğini söylemiştir. Friglerin gizemli mirası, Frig Vadisi. Afyonkarahisar'ı çevreleyen topraklarda hüküm sürmüş gizemli bir medeniyetin izlerini sürmek isteyenler için Frig Vadisi eşsiz bir deneyim sunmaktadır. Milattan önce sekizinci yüzyılda Anadolu'ya gelen ve gelişmiş bir medeniyet kuran Frigler, geride bıraktıkları kaya mezarları, tapınakları ve anıtlarıyla kendilerinden sonraki nesilleri büyülemeye devam etmektedir. Afyonkarahisar sınırları içerisinde yer alan Frig Vadisi, bu gizemli medeniyetin en önemli kalıntılarını barındırmaktadır. Vadinin en etkileyici yapılarından biri, Ağlayan Kaya olarak da bilinen Midas anıtıdır. Frig Kralı Midas'ın mezarı olduğu düşünülen bu anıt, devasa bir kaya kütlesine oyulmuştur. Yaklaşık yirmi metre yüksekliğindeki anıtın üzerinde, Frig sanatının en güzel örneklerini yansıtan geometrik süslemeler ve kabartmalar bulunmaktadır. Frig Vadisi'ni gezerken, doğanın ve tarihin iç içe geçtiği büyüleyici manzaralara şahitlik edeceksiniz. Yüksek kayalara oyulmuş evler, gizemli yeraltı şehirleri ve kutsal alanlar, Friglerin inanç dünyasına ve yaşam tarzlarına ışık tutmaktadır. Frig Vadisi'ni ziyaret etmek için en uygun dönem, ilkbahar ve sonbahar aylarıdır. Bu dönemlerde hava sıcaklıkları idealdir ve doğanın tüm renklerini görebilirsiniz. Vadiyi gezerken yanınıza rahat ayakkabılar almayı ve bol bol fotoğraf çekmeyi unutmayın. Frig Vadisi, sadece tarih ve arkeoloji meraklıları için değil, aynı zamanda doğa yürüyüşü yapmak ve kamp kurmak isteyenler için de ideal bir destinasyondur. Vadinin sunduğu eşsiz atmosferde, şehrin gürültüsünden uzaklaşıp huzur bulabilir, tarihin gizemli sayfalarında unutulmaz bir yolculuğa çıkabilirsiniz.
Bölüm dört Tarihin Işığında Bir Gezinti, Afyon Arkeoloji Müzesi. Afyonkarahisar'ın zengin tarihini daha yakından tanımak ve bu toprakların yetiştirdiği medeniyetlerin izlerini görmek isteyenler için Afyon Arkeoloji Müzesi kaçırılmaması gereken bir durak. bin dokuz yüz otuz üç yılında kurulan müze, Afyonkarahisar ve çevresinde yapılan kazılarda ortaya çıkarılan eserlere ev sahipliği yapmaktadır. Müze, zengin koleksiyonuyla Anadolu arkeolojisi için önemli bir merkez konumundadır. Müzenin en dikkat çekici eserleri arasında Frig, Roma ve Bizans dönemlerine ait heykeller, lahitler, seramikler, sikkeler ve cam eşyalar bulunmaktadır. Özellikle Frig dönemine ait eserler, müzenin en değerli parçaları arasında yer almaktadır. Friglerin inanç dünyasına ve sanat anlayışına ışık tutan bu eserler arasında, tanrı ve tanrıça heykelleri, mezar stelleri ve çeşitli hayvan figürleri bulunmaktadır. Müzede ayrıca Roma dönemine ait mozaikler, mermer heykeller ve lahitler de sergilenmektedir. Bu eserler, Roma İmparatorluğu'nun Afyonkarahisar'daki varlığına ve şehrin o dönemdeki önemine ışık tutmaktadır. Afyon Arkeoloji Müzesi, ziyaretçilerine tarihin derinliklerine yolculuk yapma fırsatı sunmaktadır. Müzeyi gezerken, her bir eserin ardında gizlenen hikayeleri keşfedecek, Anadolu'nun kadim medeniyetlerine daha yakından tanıklık edeceksiniz. Bölüm beş Antik Çağların İzinde, Synnada Antik Kenti. Afyonkarahisar, tarih boyunca birçok medeniyete ev sahipliği yapmış olmasının yanı sıra, antik dönemlerde önemli ticaret yolları üzerinde bulunması sebebiyle de büyük bir zenginliğe kavuşmuştur. Bu zenginliğin ve ihtişamın izlerini günümüzde bile görebileceğimiz en önemli yerlerden biri de şüphesiz Synnada Antik Kenti'dir. Günümüzde Şuhut ilçesi sınırları içerisinde yer alan Synnada, milattan önce üçüncü yüzyılda kurulan ve Roma döneminde altın çağını yaşayan önemli bir yerleşim yeriydi. Şehrin adı, o dönemde bölgede yetişen ve değerli bir ihraç ürünü olan Sinnas adı verilen bir tür mermerden gelmektedir. Synnada Antik Kenti, özellikle mermer işçiliğiyle ünlüydü. Şehrin kalıntıları arasında yer alan devasa mermer bloklar, sütunlar ve heykeller, o dönemdeki ustaların sanatsal yeteneklerini gözler önüne sermektedir. Synnada'da yapılan kazılarda ortaya çıkarılan ve günümüzde Afyon Arkeoloji Müzesi'nde sergilenen eserler, şehrin zengin tarihine ve kültürel birikimine ışık tutmaktadır. Synnada Antik Kenti'ni ziyaret ettiğinizde, Roma dönemi mimarisinin en güzel örnekleriyle karşılaşacaksınız. Antik tiyatro, agora, hamam ve tapınak kalıntıları, sizi o dönemin atmosferine götürerek tarihin tozlu sayfalarında keyifli bir yolculuğa çıkaracaktır. Synnada, sadece tarihi kalıntılarıyla değil, aynı zamanda çevresindeki doğal güzelliklerle de dikkat çekmektedir.
Şehrin etrafını saran yemyeşil vadiler, zeytin ağaçları ve üzüm bağları, huzurlu ve dinlendirici bir atmosfer sunmaktadır. Videomuzu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki macerada görüşmek üzere. Hoşça kalın.